Nazlım Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere patates salatası yapacağım. Bir de benim tarifimle inşallah bakarsınız, denersiniz. Mutfakların tabii ki olmazsa olmazı patates salatasını ben de çok severim. Patateslerimi haşladım arkadaşlar. Böyle küçük küçük kıydım gördüğünüz gibi. Şimdi burada su önceden doğradım. Soğuttum bir güzelce. Soğuk olacak tabii ki. Haşlarken de haşlama suyuna tuz atıyorum arkadaşlar her zaman. O zaman patates salatanız püf noktası olarak söyleyeyim size, çok lezzetli oluyor. Haşlama suyuna her zaman biraz bir kaşık tuz koyun, öyle haşlayın patateslerinizi. Malzeme olarak rendelediğim havuçlarım var. Normal boy boy ince ince kıydığım soğanlarım var. Burada hazırladım hepsini. Kornişon turşum var arkadaşlar. Mısırlarım var konserve haşlanmış. Maydanozum var kıymış olduğum gördüğünüz gibi. Baharat olarak da pul biberim var. Dereotum var kurumuş. Tazesi yoktu evde, kuru olduğu için kuru kullandım bir kaşık. Zerdeçalım var arkadaşlar. Patates salatasına bir çay kaşığı kadar koyuyorum. Hem renk veriyor, çok güzel bir süper lezzet çıkıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Tuzum var ve karabiberim var. Baharat olarak bunları kullanıyorum. Şimdi patateslerimin üzerine ekliyorum gördüğünüz gibi. Ve bir de burada bir yemek kaşığı mayonezim var. Sulu yoğurtum var bir de. Yoğurtu suyuyla birlikte sulandırdım ve burada bu şekilde yaptım. Şimdi salatama karıştıracağım. Üzerine dökeceğim. Çünkü patateslerimizin mecbur soğuk olması lazım arkadaşlar. İlave ediyorum. Bütün malzemelerimi karıştıracağım inşallah burada. Mayonez sevmiyorsanız sadece yoğurdunuzu hafif bir çay bardağı suyla ya da yoğurdunuzun suyu varsa onunla birlikte patates salatanıza katarsanız gerçekten yani çok süper bir lezzet oluyor. Hani salata yemeyenler bile, benim oğlum mesela patates salatasını yemezdi. Ben bu şekilde yaptıktan sonra sevmeye başladı. Şimdi yiyor yani bizimle birlikte. Bakın arkadaşlar, patateslerimizi ezmeden soğanımı, havuçumu, bütün malzemelerimi koyacağım. Bir de böyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağım var arkadaşlar. Zeytinyağı kullanıyorum ben.
Siz artık evinizde hangi yağ kullanıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Hepsiyle güzel olur. Kıymış olduğum maydanozlarımı, kornişon turşumu, hani illa şu olacak diye bir şey yok. Evinizde hangi malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Benim evimde bunlar vardı bugün. Canım salata istedi, sizinle paylaşmak istedim yapmışken. O kadar lezzetli yani. Çok süper bir salata oluyor. Denemenizi isterim. Güzelce bütün malzemeleri karıştıracağım bu şekilde. Hem vitamini zengin, havuçlu, maydanozlu, sağlıklı. Çok patateslerimizi de ezmeden böyle nazik nazik karıştıracağız yavaş yavaş. Sıkmış olduğum limon suyum var burada. Onu ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde ben bir tane limon sıktım. Bütün içine limon suyumu da ekleyip tabi tadını tuzunu artık yaptığınız zaman evde size bırakıyorum. Misafirlerimin de çok beğendiği günlerinizde misafirleriniz geleceği zaman da yani masanızda yapabilirsiniz. Çok değişik, çok süper bir lezzet. Tavsiye ediyorum hepinize, bütün izleyenlere. Tamam. Salatam hazır arkadaşlar. Sadece tuzunu ayarlayacağım, bakacağım. İnanın çok güzel olmuş. Her şeyin ayrı bir lezzeti olmuş. Birazcık daha tuz ekleyeceğim. Tuzum az. Başka her şeysi çok güzel olmuş. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi servis tabağıma alacağım. Burada salatalarımı, marullarımı yıkadım, kuruttum. Marullarım var kurutmuş olduğum güzelce. Bu marullar ben çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Kurban olduğum Allah ne güzel yaratmış rengarenk. Bize de tabii ki bunları yiyip şükretmek düşüyor. İnşallah şükreden kullarından oluruz Rabbimin. Gördüğünüz gibi bu şekilde salatamı servis tabağıma aldım. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun.
Bütün izleyicilerimin abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsınız inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.